Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Yaklaşık yedi sekiz gün öncesi göreve başladık. Tabii arada Ramazan bayramımız da girdi ama biz bu Ramazan bayramı süresince de bütün iştiraklarımızın kontrol alınmasıyla alakalı bütün e, tesislerimizin e, gezerekten bilgi sahibi olmaya devam ediyoruz. E, büyük ihtimalle yarın pazar, pazar günü akşama kadar da tüm bilgilere sahip olacağız. İştiraklarımız ve de e, e, hizmet verdiğimiz tesislerin tamamen kontrol anlamında. Şimdi değerli vatandaşlarım, e, dünden itibaren e, sosyal medyada özellikle AK Parti Merkez İlçe Başkanı'nın yapmış olduğu e, kendine göre bir uyarlamayla e, bir zamlarla alakalı bir e, yorum yaptı. Hatta ben onu göstereyim, böylelikle belki duymayan vatandaşlarımız varsa duysun. E, şu şekilde sosyal medyada bu şekilde dönüyorlar. Ee, özellikle troller de iyi çalışıyor. Onları da kendi alanlarında bunu yaptığından dolayı tebrik ederim ama birazdan yapacak olduğum açıklamadan sonra kendileri silmeye başlayacaklar bunları. Burada gördüğünüz gibi e, daha önceki seçim öncesi fiyatlar ve de seçim sonrası fiyatları. Yani e, içeceklerin, e, yiyeceklerin bir de otopark ücretleriyle alakalı. Şimdi fiyatları e, bu şekilde paylaştılar. Ben de diyorum ki tabii ki e, biz bu zamları yapmak zorundaydık. Neden olduğunu söyleyeyim. Bir kere e, bu fiyatlar geçen yılın fiyatlarıydı. E, biliyorsunuz e, merkezi hükümetin ülkeyi yönettiği süreç boyunca e, e, ülkemizde ne kadar enflasyon olduğunu apaçık ortada. Bu enflasyonun e, karşılığında e, biliyorsunuz Plan ve Bütçe Komisyonumuz var. beş üyesi bulunmakta. Bunların dört tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nden, bir tanesi de AK Parti'den. Bu e, hazırlanan fiyat, e, yeni fiyat güncellemesinin yani zamların artışını dört Cumhuriyet Halk Partili bir de bir tane de AK Partili e, Plan Bütçe Komisyonu üyesi tarafından, bakın oy çokluğuyla değil oy birliğiyle tamamının beş üyenin de imzalamasıyla geçmiş durumdadır. Yani AK Partili temsilci tarafı da e, gerçekten doğruyu gördüğünden dolayı bu e, fiyat artışlarına imzayı atmış e, olduğundan dolayı da tamamen oy çokluğuyla değil oy birliğiyle geçmiş durumdadır. Peki neden fiyatlar artırıldı? E, malum bakın sosyal tesislerimizde e, özellikle e, et ürünlerine bağlı e, yiyecekler satılmakta. İşte hamburgerinden e, birçok da, e, dürümüne kadar birçok dalda e, ürünler satılmakta. Peki e, geçen yılki et fiyatıyla bu yılki et fiyatını veya kıyma fiyatını biliyorsunuz. Buradan, buralardan değerlendirebilirsiniz. Bir, ben şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben bir iş insanıyım. İş insanı olaraktan da yönettiğim tesisin zarar etmemesini kesinlikle sağlamak zorundayım. Çünkü vatandaşımızın e, bu verdiği yetkiyle bu, bu iş yerinin kapanmaması, zarar etmemesi gerekiyor.
Birileri tabii ki e, ne yapmışlar? İlk önce onu söyleyeyim. E, belki zararına vermişler e, millete hizmet anlamıyla. Ancak şunu da hatırlatmak isterim. Özellikle Kayağıl tesislerimizdeki rakamdan dolayı. Değerli arkadaşlar, Kayağıl tesislerimizdeki girişler e, yaklaşık yedi yüz seksen ile sekiz yüz civarındaydı. Bu e, bayram günlerinde yine aynı oranlara yakın yaklaşık seksen e, kişi düşüğüyle e, yedi yüz civarında, yedi yüz yirmi civarında misafirimizi ağırladık. Peki kimler gelemedi onu söyleyeyim. Özellikle Suriyeli ve Afgan vatandaşların gelemediğini ve de Kayağıl tesislerimize gelen e, Uşaklı vatandaşlarımızın hem tesisin temizliğinden hem de çok aşırı kalabalık olmadığından ve de kendilerini rahatsız etmeyen bir ortam olduğundan dolayı özellikle de benim şahsıma teşekkür ettiler. Yani yapılan zamlarında bazı, bazı faydalar olduğunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi e, bu e, yapılan zararla alakalı geçmiş dönemdeki belediye başkanı ve ekibi nasıl bir yöntem e, izlemiş, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda Uşak Belediye'mizde çalışan iki bin altı yüze yakın çalışan arkadaşımız var. Toplamda bu arkadaşlarımıza ödenen rakam bir ay sonunda yaklaşık yüz yirmi iki milyon kusur, yüz yirmi üç milyon civarında bir maaş ödenmekte. Peki İller Bankası'ndan ne kadar gelirimiz geliyor? doksan dört milyon. Yani yüz yirmi iki milyon maaş ödemeniz var. Bu ödeme e, yapılması için gelen bütçe doksan dört milyon. Aradaki açık gördüğünüz gibi yirmi iki artı altı yirmi sekiz milyon her ay açık vermekte. Peki geçmişteki belediye başkanı bunu nasıl e, kompanse etmiş? İşte bu şekilde kompanse etmiş. Bakın değerli vatandaşlarım, ben size şunu söyleyeyim. Uşak Belediyesi yaklaşık değil tam tamına üç yüz bir adet arsayı buna benzer gayrimenkulünü beş yıl boyunca satmış. Bakın burada üç yüz bir adet. Parsel numaraları, hangi mahallede olduğu vesaire bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi her ay yaklaşık yirmi beş yirmi sekiz milyon maaş ödemesini veya iştiraklarının ettiği zararı e, kapatmak adına her ay üç beş tane veya altı tane yeri satmış. Vallahi ben sattırmam. Ben buradan sizlere söz veriyorum. Uşak'taki yaşayan tüm vatandaşlarıma. Kendi özel hayatımda da mal satan değil, mal alan bir kişiyim. Benim dönemimde de ve ekibimle birlikte benim dönemimde de Uşak Belediyesi gayrimenkullerini satan değil, yeni gayrimenkul alan veya yeni iş yeri açan bir dönem yaşayacaksınız. Bir hafta geçti. Bundan sonraki kalan süreçte göreceksiniz altmış ay boyuncaki süreçte bunu hep birlikte yaşayacağız. Önümüzdeki süreçte herhangi bir gayrimenkul satıp belediye personelimizin, çalışan arkadaşlarımızın maaşını ödemek adına gayrimenkul satmayacağız. Ben bunun önlemlerini alacağım. Böylelikle belediyemiz Fakirleşen bir belediye değil, zenginleşen bir belediye olacak. Bunun yanında arkadaşlar size başka bir konu daha bilgi vermek istiyorum. Özellikle bunu net söyleyeyim bir kez daha diğer konuya geçmeden önce. Özkan Yalım döneminde Uşak Belediyesi'nden gayrimenkul satılmayacaktır, gayrimenkul alınacaktır. Fakirleşen bir Uşak Belediyesi değil, zenginleşen bir belediye olacaktır. Tekrar söylüyorum, çalışan işçilerimizin de maaşını ödeyecek olduğumuz sistemi de oturtturacağım çok yakında. Bunu zamla falan değil, sadece yapılan zamlar güncel rakamları korunması adına. Yani et fiyatından dolayı, emtia fiyatlarının artışından dolayı yapılması gereken fiyat güncellemeleri zamdır. Örnek veriyorum, tekrar söylüyorum. Normal piyasadaki rakamlardan daha uygundur ama yapılması gereken de yapılacaktır. Ve de yapılmıştır. Onun için e, bir kere bu troller kendilerine iyi baksınlar. Bu e, zamı biz yaparken, e, maaşları öderken üç yüz otuz bir tane Uşak Belediyesi'nin gayrimenkulünü satmadık. İşte sizlerin trollük yaptığınız, savunduğunuz millete çayın fiyatını ben bir T L'ye çay da veriyorum. yedi buçuk T L'den on iki T L'ye gelen çay da var, on T L'ye gelen çay da var. Ama milletin maaşını öderken de buraların ettiği zararı karşılamak adına üç yüz otuz bir tane belediyenin milletin malını satma, e, satmışsınız. İşte ben bunları yapmayacağım. Ben doğru bir yöntem uygulayacağım. Değerli arkadaşlarımız, bitmedi. Bakın şu anda belediyemizin iki yüz seksen kusur tane aracı var. iki yüz seksen kusur aracın tam yarısından fazlasında, yüz elliye yakın aracında hır, e, haciz var. Bakın haciz var. Göreceksiniz iki yıl içerisinde, yirmi dört ay içerisinde hem vatandaşımıza verdiğimiz sözleri, projeleri uygulamaya geçeceğiz. Hem de bunun yanında bu yüz elli civarındaki yakalaması olan, haciz olan bu araçlarımızı da tek tek temizleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Uşak Belediyesi doğru emin ellerde. Önümüzdeki süreçte, aylarda tek tek bunları göreceksiniz. Her ay bilgilendirmesini yapacağım. Hiç merak etmeyin. Uşak Belediyesi doğru bir şekilde yönetilecek. Siz trollere gelince de siz trollük yapmaya başlayın. Önümüzdeki süreçte göreceksiniz neler daha açıklayacağım. Ve de ben bunları açıkladıkça sizler artık beni eleştirmek yerine teşekkür etmeye başlayacaksınız diyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.